Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Sıfırdan Zirveye serimizin 7. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda da Burak var. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk. Merhabalar arkadaşlar.
En son videoda Kraliyet Devi ile güzel zaferler almıştık.
Evet.
Avcı mavcı. Bugün de tekrardan bir mezarlıkla oynayacağız. Mezarlığı özlemişsinizdir.
Eskiler özlendi bir abi.
Aynen, mezarlık özlendi ya.
Özlendi.
4696 kupa. Vay be, kupanın güzelliğine bak. Bakalım kaç kupaya kadar çıkabileceğiz.
Kendi elimle yazmışım gibi.
Harbiden kendim yazsam bu kadar güzel olmaz. Hadi bakalım ilk rakibi bulalım. İlk rakibi bulduk. Şöyle arkadan bir fırınla çıkalım ya.
Balon oynuyor. <laughs> Çabuk.
Tutar ya herhalde şey. Mızraklılar.
Tutar tutar.
Oo. Ne atacağım? Neyse ya. Fırın da ona vuruyor lan.
Atma bir şey atma. Fırın tutar.
Aa, çok iyi. Fırının ona vurması bayağı iyi oldu.
Onu, bunu-
Valkür atalım ama yoksa kulemizin içinden geçer o. Valkür fedası gelecek mecburen. Adam biraz yani değişik oynadı. Ne var ne yok bastı, anlamadım. Elimizde iki şey vardı.
Balonu çok erken attı ya harbiden. Direkt gösterdi balonu.
Bizim fırının şeye dönmesi çok iyi oldu.
Dev iskelet. Çok iğrenç bir kart ya.
Bayağı.
Şeyi kulübeye at istersen avurmasın diyeceğim de.
Kulübeyi atayım da balon atacak. O yüzden atmıyordum ama yani mecbur atacağız.
Yok geçti zaten de.
Yapacak bir şey yok.
Direkt yaramaz da keserdi onu ha.
Çok kulede patlardı biliyor musun yoksa bence.
Bence patlamazdı bu arada. Yaramazı atacaktın kule yerine. Sarmaşık atarsın.
Sarmaşıkla indirelim şunu.
Valkür keser ya onu. Kesemedi.
Valkür biraz zor <laughs> keser onu. Havaya vuran kart azlığı çekiyoruz arkadaşlar maalesef. Yarasalar vurmasın bari. Adam sol taraftan fena vurdu.
<laughs> Sürekli fırın döndüreceğim.
Lan balon mezarlığa anti mi acaba?
Ki o değildir. Biz oynayamıyor olabiliriz.
Bilmiyorum artık hangisi ama yani hiç iç açıcı bir durum değil.
İyi kule de vuruyor. Güzel abi.
Dur dur, dikkatli olmamız lazım. Burayı yaramaz.
Oğlum sarmaşığın yerde tutma süresi bence çok az.
Evet bayağı az ama çok olsa da güçlü olur ya.
Yani ben daha fazla diye hatırlıyordum o. Nerf falan mı geldi acaba?
Nerf gelmiş olabilir bilmiyorum. Adam dondurma basmayı deneyebilir. Ben mezarlık hatanı yapıyorum artık. Yeter, bir yerde de hata yapmamız lazım. Öyle full savunmaya yatarsak oyunu kazanamayız.
Aynen öyle. En güçlü savunma saldırıdır mottomuzla güzelce kulemizi aldıktan sonra
Yine iki videodur aynı moddayız. Bakalım kim bizi <laughs> bu fikirden vazgeçirecek.
<laughs>
Küfür yok arkadaşlar, aile yayını.
İndireyim şunu çünkü bu donduracak gibi hissettim ben, biliyor musun? <laughs> Bak ne dedim.
Evet.
Ne dedim abi?
Kahin.
Yani bu tahmin fazlaydı yani. Güzel bir tahmindi.
Onu zaten bayağıdır atmıyordu. Belliydi onun bir şeyler yapacağı.
Belliydi belliydi. Valkür. Tamam, aldık ya maçı.
Kolay, easy maç. Başta bir gerildim.
Gözümüzü devirelim buna.
Sen hayırdır kardeş.
Herkeste de bayrak çekme emojisi var. Ha. Beyaz bayrağı çekiyorlar kaybedince.
Beleşe verdiler herhalde ona, bilmiyorum ki.
Evet, bir yeni rakibi bulduk. Bak bol şans diyor adam, görüyor musun? Adam centilmenlik yapıyor. Sen gideceksin buna da toksiklik yapacaksın.
Başta insanlık yapıyoruz biz de canım. Sonra işler çirkinleşince toksiye dönüyoruz.
Duruma göre diyorsun.
Aynen öyle. Hep tüm kartlara şeyin arkasından atacak herhalde.
Yaramazı atalım şöyle önüne.
Ana kulenin arkasından atacak.
Olabilir, bilmiyorum.
Yoksa bu da mı?
Bu da mezarlık olabilir ha.
Oğlum bu da mezarlık böyle. <laughs> Kesin mezarlık böyle.
Başka bir varyasyonunu oynuyor büyük ihtimalle mezarlığın.
Aynen.
Şöyle yaklaşsın az Valkür. Bak bizim
Buz büyücüsü var mıydı ya?
bazı desteler oynuyor ya galiba. Zehir basılır.
Cadı, cadı da var. Aynen bak şu zehir işini öğrendin, aferin.
Ya yapıyoruz ya bu sporu. Eskiden hocam iyi.
Hocan iyi hocan. <laughs>
Ama ölmedi ha cadısı.
Ölür abi şimdi bir tane.
Bak bak ya geliyor sarmaşık marmaşık basıyor. Ayıp değil mi kardeşim? Biz de seninle aynı yoldayız.
Sarmaşın ilk çıktığı zamanlar aklıma geliyor ya. Çok sinir bozucuydu.
Şuraya bir sarmaşık basalım mı?
Hala öyle. Yok yok basma.
Tamam. Zehir çok iyi olur.
Sakla abi. Sarmaşığı sakla ki mezarlıkla bir anda şeysiz kalsın. Hiç atmadın değil mi? Bilmiyor.
Yok, hiç atmadım.
Şu an gayet iyi gidiyoruz. Boş ver, hiç gerek yok.
Şu bir tane vurabilir bence barbar.
Zorda kalırsan atarsın.
Onun için bir şey harcamayalım.
Vursun ya, bir şey olmaz.
Vuramadı lan. Kulemizi 11 yapmamız ne kadar etki ediyor mu bu kadar?
Etki eder. Normal değil mi? Bayağı arttırıyor saldırı gücünü.
Bir şey diyeyim mi? Senin hesap şu an mevcut kupasında en iyi hesaplardan biri olabilir ya.
<laughs> Ya sağ ol kardeşim benim. Biraz daha öv beni. <laughs>
Kimin sayesinde acaba bu durumdayız?
Anlamadım, sesin gitti.
<laughs>
<laughs> Şaka değil ha, sesin gitti.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Hayır, bende gitmiş olabilir. Bilgisayarım şey olmuş olabilir. Arada yapıyor ya. Şimdi orası ne vuracak? Bak izle.
Zehri de attık. Adam da ne var ne yok savundu bu arada orayı.
Çok da vurmadı gibi. <laughs> Saklamaya girdi çok.
Yo, gayet vurduk ya. Alamasak bile hasar attık yani gayet, baksana.
Şey iksiri bitmemiş ya. Buz büyücüsü yap.
Aha geliyor reis. O da tamam attıktan sonra şey.
Bir de o atıyor.
Şuraya da bir tane varil. Tam tam bu maçı aldık ya, biz bayağı öndeyiz. Demek ki bizim varyasyonu şeyin daha iyiymiş. Öyle diyebilir miyiz buraya?
Onun bence de öyle. Ya zaten cadı kullanması bence çok saçma ya.
Fazla mı iksir?
Bence gereksiz ya.
Hadi ikinci fırını koyalım.
Şey daha iyi. Fırın daha iyi. Ama işte bizde evrim yok. Bir de evrimli düşünsen bunu. Uf.
Oo, fırınımızda evrimi açabilsek fena olur gerçekten.
Evrimlisi fena.
Zehir döndürüyorum ya bu arada. Öyle random atıyorum kartları da. Zehir döndürmek için sadece.
At. Hiç ümidini kaybetmeyip hala son mezarlığa atar.
<laughs> Devam ediyor hala mezarlığı basmaya.
Buradan sana selam olsun Dark Swan.
Alkışlıyor lan bizi. Hadi buna kalp atalım.
Ya at at bu kaz
Burada inisiyatif alıyorum artık.
ben boşuna mı aldım bunu, atsana ya. <laughs> Kaç tane?
Yok yok.
250 elmas verdim ben ona.
Bu adama toksik olamayız. Bu toksik biri değildi.
Hatta kal. Kral.
Çok iyi oldu oğlum.
Ama zehir mezarlıkta.
Olsun.
<laughs> Gerçi mezarlık oynuyoruz değil mi ya? Doğru.
Mezarlıkta fulluyoruz oğlum. İki deste full.
Biz sadece kraliyeti fulluyor zannetmiştim.
Oy
Burası çok çömez duruyor ya.
iyi oğlum. Harbi fena değil yani. Bu kupada yine iş yapıyor.
Şöyle bakıyorum da level.
Gerçi avcının yükseltmesi var.
Aynen işte onu diyorum. Level'ları düşük.
Avcı gerçekte de 11 olsa
Uf, avcı çok iyi ama ya.
bayağı iyiymiş avcı.
İyiymiş.
Bir de kraliyet şeye evrimi açsam buraya işte tamam. Şunu da şampiyon olarak kullanacaksın silahşörde. Bu şampiyon oldu artık biliyorsun değil mi?
Çok şey istiyor sen de. <laughs> Ben de şampiyon yok artık. Yok daha yani.
Maalesef.
Daha oraya gelemedik.
Şuradan geleydi iyiydi ya. Sana da şey üzülme diye bunları veriyor.
Garip. Garibin yüzü gülür mü? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. <laughs>
Sigma Dani. Eyvah.
Bak buna o
Buna kazanırsak emoji atacağım evet.
emojiyi atman lazım. Ne atman lazım? 12 level mega şövalyesi geliyor çünkü çok tehlikeli.
Abi geldiler abi. Savunuruz ya. Güzel güzel bak şeyleri biriktirdik. Biriktirdik, adam gelip bir tane koydu.
İyi.
Tamam.
Adam 7 iksir attı.
Tomruğa da 2 iksir harcadı.
Teko vardı büyük ihtimalle.
Bir şey diyeyim mi?
Yok.
Bir şey atarsa sarmaşıkla bitirdik oyunu ya. Oyunum dondu. Ha, evrimli mega atmış. Bak oyunumu kastırıyor ha benim bu evrimli mega şövalye. Çok sinir bozucu. Aa, nasıl zıpladı alev topu.
Tamam aldık. Evrimli Mega da sıkıntı ha.
Ay dur lan.
Dönüşü fena alacak.
Oğlum şey oldu. O şeyi açacaktım. Adını sen getir bu bizim kulübeyi. Elim kaydı, fırın attım. Bak boşuna kuleyi vereceğiz ya.
Gitti kule galiba ya.
Gitti kanka ya.
Ölmüyor ki oğlum.
Evet ölmüyor hayvan.
Oduncu da çok fena kart ya. Çok hızlı vuruyor.
Evrimli olmasa yine okey bu arada da.
O,
Evrimi fena bozdu.
ben sana diyeyim mi? Bu paraya basmış gibi.
Parayı basmış belli. Ona rağmen yener miyiz? Soru işareti bu işte.
Goblin sürüsünün 12 level olması falan birazcık sıkıntı ya.
Evet şey değil.
Bizim karşımıza verdiği rakibe bak. Bu oyunun gerçekten eşleştirme sistemi sıkıntı.
Ama bunu yenersek bil ki
Ey oyun yapımcıları.
istediğini gönder falan.
<laughs> Nerede adalet? Ya şunu bir savun ya.
Şu bak şunu tutmamız lazım işte, bunu tutmamız lazım.
Oo, bu. Ya adamın bir de çift evrimi var ha. Ben de o kadar evrim yok.
Bizde bir tane bile yok lan. Şey olarak destede.
Var da bu destede yok.
Aynen.
Aynen.
Onu diyorum.
İşte şöyle bir Valkyrie evrimi olsa üf. Bir de fırın yeter.
Vallahi basıyorum her şeyi.
Bas bas.
İyi savunduk da saldırıya geçemiyorum bir türlü. Şimdi kafasına mega şövalye indirecek çünkü. Ya Allah'ım ya.
Yapacak bir şey yok.
Kanka çok sıkıntı yani.
Diyeceğim de.
Kartlar birikti mi?
Birikti bir anda dümenden. Fırının canı full.
Evet, şu an saldırdık saldırdık.
Gidersin. At direkt. Sarmaşık at. Topu da durdur. Topa gerek kalmadı.
Attım vallahi ya.
Full durdur.
Tomruk attı. Tuttu biraz. Keşke zehir atsaydık sarmaşık yerine. Daha iyi olabilirdi.
Maç sıkıntı.
Birazdan evrimli şey dönerse sıkıntı adamın.
Vurabildiğini vur.
Sen kulübeyi çok iyi atman lazım, haberin olsun.
Evet. Eyvah. Gerçi bunu yapması iyi olmuş olabilir ha. Kartlarımızı burada biriktirip çıkacağız. Dur bakayım.
Nasıl biriktireceksen o kartları, öldü zaten.
Ya olduğu kadar yapacak bir şey yok. Valkür. Yok.
<laughs> Zehire gerek yok. Sen şeyi beklet, kulübeyi.
Oo fena geliyor. Şöyle barbar varile.
Orayı temizler ya, bir varile bakar.
Bir varile bakar da bu da işte Megas'ının evrimli olması patlatıyor bizi.
Geriye atıyor ya.
İkinci fırın, ikinci fırın dur.
Aynen, o fırınları biriktirirsen süper olur. Kule ölmeden oraya gitsin.
Barbar varile. Valkür.
Çok iyi.
Bir tane daha kulübe.
İkincisi geldi.
Fırının biri dümenden ölmüş. Neyse bir tane daha fırın. O sağ kartı boşa attı bence.
So-
Hayır şeyi döndüremiyorum.
Sarmaşık sarmaşık bir şeyler.
Dur dur dur. Sakin ol. Bir sakin ol burada. Şimdi saldırıya çıkacağız.
Ben sakinim abi.
Şey.
Fırın, fırın at yine arkaya.
Orada kartlarımız iyi birikti. Savunmayı o yüzden yapacağız bence.
Alırsın ya, bitti.
Adam yani şimdi ağlayabilir işte bu.
Şimdi atacaksın. Onu değil, üsttekini üsttekini. At abi.
Tamam tamam. Al al. Spamlıyorum.
Al. Aynen öyle. Aa, bunu değil, bunu değil. Spamla abi, spamla, hak etti. Paranla da yenemezsin oğlum.
Biz bu oyunu icat eden adamız oğlum.
<laughs> Bu şirketi ben kurdum.
Evet arkadaşlar güzel bir kapanış oldu. Adamın evrimlerine rağmen adamı yendik. Mezarlık destesi hala iş yapmaya devam ediyor. Evet Burak düşüncelerin?
Oynaması en keyifli deste bence.
Büyük ihtimalle öyledir var ya. Şu destenin keyfi bir ayrı ya. Bir de böyle Mega Şövalye'yi yeniyorsun ya.
İzlerken bile keyif alıyor. Aynen işte. Hepsinin hakkından geliyor. Yani her karta bir cevabım var. Rakip ne olursa olsun. Ya tabii birazcık da iyi atman lazım da. Üçlü savunma çok önemli arkadaşlar. <laughs> Üçlü savunmayı unutmayın.
Evet bu serinin bu arada oynatma listesini kanalda oluşturdum. Oradan ilk videodan itibaren bakabilirsiniz. Devamı için abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Merak etmeyin, her videoda ben varım.